Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. <laughs> Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Oldu.
Gidelim, sen bilirsin, niye kızıyorsun ki?
<laughs> Tamam.
Hadi gidelim.
Ay, kuzum replik yok. Ama gidelim demedi.
Diyemedim, kızıyordum çünkü.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hı, oldu.
Oldu. <laughs> Çok
Korktum. <laughs> Şimdi böyle umursamaz böyle şöyle. Hadi gidelim.
havalı ve tavlamacı oldu. Tavlamacı ne? <clears throat> Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
El ne alaka? Gözlerine kalp fırlasın. Bir bana bakarak yap. Ben buradayım. Tamam, bana bakarak yap.
Hadi gidelim.
Aa, işte yerim o suratını. Hadi gidelim.
<clears throat> Güven vereceğim şu an.
Güvenme.
Hadi gidelim gel. Nasıl?
Hı, güvendim şu an. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Şimdi cehenneme mi çağırıyorsun ya Rabbim?
Ha dur dur.
Sinsi, şeytancasına, şeytani bir fikir için çağırıyorsun.
Tamam. Hadi gidelim.
Aklına gelen şeytanlık ne acaba böyle çapkın bir yüz ifadesiyle gidelim yaptın?
<laughs> Pavyona gidiyoruz arkadaşlar.
Gülme.
Hadi gidelim.
Ya. Dur. Şu bakışı bir atayım mı?
Hadi senin çok zorlanmaman lazım.
Ya bir saniye. Hadi gidelim. Yürü. Yürü bakayım.
Tamam kral, neye kızıyorsun?
Ben sana göstereceğim sizi.